Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Geldim.
Ambit ben geçeyim mi?
Olur.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Yasuo mu varmış midde?
Acı çekeceksin.
İnşallah kötüdür şu Teemo ya. Aa buradalar lan.
Peki solu yok ya.
Aşağıdalar. TP atsam mı acaba?
Abi gerek yok ya.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Sen öyle diyorsan öyledir kanka.
Atayım öykü at çık git hiç uğraşma.
Beni çağırıyor.
<laughs> Aptal. Aptal Teemo.
Evet. Emir vermenden bıktım usandım.
İyi lan bu korkak çıktı lan.
Güzel abi.
İşime gelir.
Sihirlerin şimdiden yasını tutuyor.
Evet.
Yasuo da kötü gibi ya.
Hoşuma giderken avlanma da.
Sensiz olacaksın.
Abi Yasuo'yu çarptım.
Ama seninle işimiz uzun.
Aldın mı?
Abi izle beni. Bak nasıl yapacağım.
Evet.
İzliyorsun değil mi abi?
Evet. Ya sen var ya.
Keşke hala çıksaydı.
Güzeldi. Kayıt almadın mı?
Yo, basmayı unutmuşum. <laughs>
Ben aldım ama. Ha, paylaşırım.
Paylaşırsın abi, güzel. Uç saldırısı çıkacağım.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
İyi, ben de bunu burada ezdim.
<sighs>
Ölümün kokusunu alıyor.
Cana bak ya şunun. Az bir manam olsa.
Evet. Pes et artık.
Abi Master sende.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
<laughs> Salaklar. <laughs> Lan var ya, bunlar da salak yok ya. Master çöp la.
Aman vermiyor.
Gel sana geliyor Master.
Buraya.
Öldüm ben ya.
Sana geliyor zaten.
Çok iyi yedim.
Sihir beni çağırıyor.
Takımdaki tüm killer bendeymiş abi.
Ruhun benim olacak.
Evet. Yasuo yer değiştirdi. Timo sana geldi. Gel başkan. Gel.
O sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
İyi, sen bunu ezmişsindir zaten ya. Ben buna bir 5'te kalmış zaten lavuk baksan.
Emir vermemden usandım.
Aynen abi.
<laughs> Yazık la. Yazık be Yasuo'cuğum. İşte şunun minyondan kayması biraz.
Oo, ben çok hasar yedim.
Bence değişelim. Ne diyorsun? Gel değişelim ya.
Olabilir abi. <laughs> Olabilir.
Sen Teemo sevmiyorsun abi. Sen Teemo'ya karşı.
Hiç sevmiyorum o da abi.
Gel sen gel.
Ama sen base at.
Ben bir base atayım. Sen direkt buraya ışınlan.
Limonun da sıçrası yok abi, haberin olsun.
Güzel. Sen onu bana bırak baba.
Avlanma da.
Teemo'yu bana bırak. İlk parayı almasın. Güzel.
Acı çekeceksin.
Kaçtı la Teemo. <laughs>
Kolumuz kısa ama
Abi sana böyle zor rakip ya. Kolayları kesemiyorsun. <laughs>
Abi kolay değil mi şey? Uzakçı olmasın yeter bana.
Şimdi Teemo mu zor, Yasuo mu?
Yasuo yani şey Teemo daha zor bana geldi.
Normalde
Yine Teemo abi.
gene
Köle diyor ya ben. Yani köle diyor direkt bana.
gene buraya geldi la bu. Gel abi, çık yukarıya. Gel aşağıya, şuraya gel.
Diyor ben topla kalıyorum abi boşver.
E Teemo geliyor oraya.
Bir kere kastım ya artık alamaz galiba.
Peki.
Ben zorlanıyorsam değişirim ama.
Yok sıkıntı yok.
ölümün kokusunu alıyorum.
E şu minyonlardan kayma olayı işte benim canımı sıkıyor Yasuo'da.
Sıkıntı abi.
Avlanma da.
Ah.
Acı çekeceksin.
Ay kanka ay.
Sihir beni çağırıyor. Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Ulan sen la, aferin lan sana. Kalkan attı bana, ölmekten kurtardı.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Gel gel bana gel, bana gel. Adama gitmeme gerek yok ki baba, adam.
Aldım abi.
Terminator ya. Aç baba kuleyi. Paran ortak olmayayım, aç.
Derken avlanma da.
Tamam.
Eyvallah abi.
Yürü yürü. Gelen gelsin bakayım hadi.
Emir vermenden bıktım usandım.
Siteye gördün mü ne vurdum ama?
Gördüm abi. Ben bir de geçiyorum abi.
Geç kanka. Hatta ben de geliyorum. Burada işimiz bitti. Yavaştan akayım ben de o tarafa doğru.
O zaman ben topa gideyim.
Yarayacak mı top?
Aynen abi sen bir de yetiş. Oradaki farmları al.
Acı çekeceksin.
Mantar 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 mantar. Abi bunlar sapık gibi. Biz aşağı geçiyoruz, bunlar yukarı geçiyor. Biz yukarı geçiyoruz.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Kırık mıdır nedir bunlar ya?
Olabilir abi.
Çabuk.
Allah Allah. Hayır, Heim'le Mazlahar ne alaka botta ya?
Ola çok kanser.
Sihir beni çağırıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Ölüyordum ya.
Kör etti ya.
Emir vermenden bıktım usandım.
Gene mi öldün? Timo fena ya.
Ava giderken avlanma da.
Kule barikatları düşmek üzere. Bir rakip katledildi.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Senna'yla ikimiz bir şeyler yaptık botta da.
Güzel abi.
Kulen yerle bir oldu.
Sihir beni çağırıyor. Acı çekeceksin.
Çok vuruyorlar acı. O Heim çok vuruyor ya.
İtemler ona göre çıkıyorum ben de abi.
Heim çok vuruyor abi.
Emir vermenden bıktım usandım.
Savaşırken avlanma da.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bota gitmemiz lazım ya.
Ölümün kokusunu alıyorum. Planlarda daha büyük görünüyordu.
Abi geri çekilin oradan. Tibo da geldi. <coughs>
Çok yaşa.
Hep beraber abi.
Tarayıcı lazım.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Botu bir tık rahatlatmamız lazım da.
Zehir beni çağırıyor. Ruhun bana köle olacak.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Geliyorum abi mid'e doğru. Gel bana doğru.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Onu aldım.
Bir rakibi katlettin.
Emir vermenden yıkıldım usandım.
Sana kule mi çalıştı?
Aa, birazcık. Ah, saldırı hızı çok yapıyorum ya abi, ondan çok dayanıksız. Ondan hemen ölüyorum.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Bir rakip katledildi.
Ha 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 ha. Master'ı ne hale getirdim lan.
Bir rakip katledildi.
Aferin lan sen lan.
Takımından biri katledildi.
Oy, yaptığımı gördün mü?
Abi göremedim ya.
Master <laughs> patatesi. La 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 kaç. Aa, ya soğucuğum kaya kaya geleceksin. Ben biliyorum da kayamazsın öyle ya. Kusura bakma.
Ölümün kokusunu
Öyle bir dünya yok. Gerçekten istiyorsun beni biliyorum.
Yolumuz kısa ama senin
Ah be.
Kulen yerle bir oldu.
Ne yapıyor abi?
Aldım onu.
Helal.
Bok var orada, basmayın. Devam. Gel ejder gel. Ejder gel.
Abi sen ejdere başla, ben şey alayım.
Da canım yok ki.
Kuleyi.
Neyse şuradan erik yiyeyim. Alır mıyım lan?
Geliyorum ben de abi.
Gerçi öldüremez ya o beni.
Abi seni kim öldürebilir ya?
Adam be. 3-5-0 kızlık duruyor da. Yürü yürü.
Allah bizi kim alabilir?
Hayırdır la? Ana gel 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 Atakan Atakan.
Abi buradan da Atakan alak.
İşte benim çıkmam lazım biraz hasar alanından.
Abi şeyin bilgine gelince hasar yemiyorsun ha. Adamlar geliyor abi.
Hızlı. Oh. Tuttum onları.
Öldük mü?
La ben çıkıyorum ya.
<laughs>
Haha, adamsın lan. <laughs> Oğlum bizi kim alabilir la? Ama onu aldılar. Fiddle'ı aldılar.
Lan
<laughs> Fiddle'ı aldılar kanka. Siz hayırdır oğlum? Ha? Çocuklar. Üçlük değneğini de çıkmışım ki üf. Şu çok şımardı ya.
Kim abi?
Şu arkadaş.
İyi iki kill aldı ya, şımardı biraz.
Sen mi abi?
Ha burada burada Yasuo.
Abi geliyorum.
Şeyleri kesiyor. Kayacı.
Sen onu biraz oyala abi.
Bunları kesiyor.
Böyle.
Burada burada şu çalıda.
Bakayım abi.
Ha ha.
Abi yakalayak abi.
Yakalarsın ya. Gir ona abi baba. La salsaydın ultim bu.
<laughs> Abi sen daha çok şey yaptın yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel Timo burada. Timo da geldi arkanızda.
Gelsin abi, sıkıntı yok.
Ha bok atıyor ya, o değil de. O boklar, aa bak bok attı iki tane ya.
Abi ya yatak.
Kuleye kule.
Abi kule değil bana. Abi kule.
Ha, tamam oğlum işte aldık. Seni feda ettik ha. <laughs> Seni kalkan niyetine kullandık kanka. Neyse ben çıkar. Aa Master geliyor. Severiz.
İyi yenir.
Master iyidir ya. Master iyidir. Ben de diyorum ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda 477 stack şey vuruyorum. Yetenek gücüm var. 213 stack kasmışım. Vallahi yamulturum vallahi geleni. 4'e 9 gidiyorum bir de.
Keyifler çıtır abi.
Felç ederim vallahi.
Ben bir tam parası da şey yapacağım.
Yabanın gücü. Geldim geldim ya. Bu yayını paylaşayım ya. Bu yayın güzel oynadık. Gel gel. Neredesin? Poli senin burada olman lazım kanka.
Abi tam parasını biriktirip hemen tip atacağım. Hala biriktirdim.
Oy, Timo'ya bir vurdum. Timo yarı can.
Abi o zaman bir tane daha vuruyoruz.
Bir tane daha vurdum. Hatta lavukları tuttum. Gelemiyorlar. Yasuo'ya da vurdum bir tane.
Ya şu kadar benzin.
<laughs> Kalkanın diğer tarafına flash attım. Gördün mü? Sırf adam alacağım diye.
Oo.
Adam kalkan açtı, tamam mı? Kalkanın sırf öbür tarafına flash attım adama sırf. Q vurmak için şey, ulti vurmak. Lan bizi de al sen ne lan? Kanka geliyoruz. Ha, kilim çalındı. Ama böyle olmaz ki.
Oo.
Oğlum ne oluyor orada? Ne yaptın orada sen? Bir E attım ortalık lan. Lan.
Lan bu kim?
<laughs> Kanka.
Evet.
Hayır, adamın Q içinden geçti.
Evet abi.
FF verince adamı. Bu oyun bana S vermezse silerim bu oyunu.
Onu da işte.
Aa, A verdi.
Belki
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum kardeş. Ama Hanifi varken bize mi versin S'i ya? Adam 36 bin vurmuş ya adam.
estağfurullah abi. Sen daha olmamışsın. Bir elde atıyoruz mu abi?
Atar. Peki benim support kadar asist yapmama ne diyorsun? Peki benim support kadar asist yapmama ne diyorsun?